Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda da 2 rakamının yapılışını göstereceğim. Gene 2 tane öreceğiz. Bir tanesini ördüm, diğerini de sizinle birlikte öreceğim. Sarı ipi tercih ettim. Siz de istediğiniz renkte örebilirsiniz. Ama küçük çocuklarınız için örüyorsanız, bebekleriniz için %100 koton içerikli ipler kullanmanızı tavsiye ediyorum. 25 tane zincir çekerek başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 25 tane zincir çektim şu alt kısmı için. Şimdi 25 tane zincirden sonra burada 24. yani ikinci zincirimden itibaren sık iğne yapıyorum. Yani toplamda 24 tane sık iğne yapmış olacağım. Şimdi 24 tane sık iğnemi yaptım. Zincir çekiyorum ve tekrar dönüp dibine batarak devam ediyorum. 24 tane sık iğneyi örmeye. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 sıra düz zincir çekerek öreceğim. Evet, 7 sıra ördüm bu alt kısmını. Şimdi şu kısmının yapılışına geçiyorum. Onun için de hiç ipimi koparmadan devam edeceğim. Zincir çektim, döndüm. 12 tane sık iğne öreceğim. 1, 3, 5, 6, 12 taneyi ördüm. Şimdi buradaki püf noktamız şu. Bu taraftan artıracağım. Bu taraftan azaltacağım. Yani bu tarafı artırarak gideceğim. Bu tarafı azaltarak gideceğim. Onun için de bir zincir çektim, döndüm. İlk ilmeğimin içerisine çift batıyorum. Sonra düz devam ediyorum.
2 tane sık iğnem kaldı. Onları da bu şekilde azaltıyorum. Zincir çektim. Dönüyorum. Bu sefer bu baştan azaltarak başlıyorum. Diğer başa kadar düz örüyorum. Son sık iğnemde son sık iğneme geldim. Buna da çift batıyorum. Tekrar zincir çektim. Dönüyorum. Burada artırma yaparak başlıyorum. Ve sıramın sonuna kadar tekrar düz örüyorum. Yani 12 tane sık iğnemiz olacak hep. Bir taraftan artırıp bir taraftan azaltacağız. Tekrar 2 tane kaldı. Azaltmamı yaptım. Tekrar zincir çektim. Dönüyorum. Tekrar bu baştan azaltmamı yapıyorum. Sıramın sonuna kadar düz örüyorum. Son bir sık iğnem kalınca ona da artırma yapıyorum. İlk battığım sık iğnenin içerisine çift. Sonra tekrar zincir çektim. İlk sık iğneme çift batıyorum. Devam ediyorum düz örmeye. 2 tane sık iğnem kaldı. Onları da azaltıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Burasını toplamda şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sıra şu kısmı örmüş olacağız. Evet, 15 sıra demiştim ama 16 sıra olacakmış. Orasını düzeltiyorum. 16 sıra ördüm. Şimdi 12 sık iğnemi düz 2 sıra öreceğim. Arttırma eksiltme yapmayacağım.
Yani şurada 2 sıra düz öreceğim. 2 sıra düz ördüm ve bu şekilde oldu. Şimdi şuraya zincir çekeceğim ve şu üst kısmı yapacağım. Bunun için de 13 tane zincir çekip geliyorum. 13 tane zincirimi çektim. Şimdi ikinci zincirden itibaren sık iğne yapıyorum ve toplamda burada 12 tane sık iğnem olacak. 12 tane de burada vardı. Toplam olarak 24 tane sık iğne yapmış olacağım. Şimdi bir sıra şuraya kadar düz öreceğim. Evet, 13 zincirin üzerini sık iğne yaptım. Şurada sıramın başına gelene kadar düz ördüm. Zincirimi çektim. Şimdi dönüyorum. Bu baştan bir tane azaltma yapıyorum. Daha sonra düz örmeye devam ediyorum. Yani şu kısmının şu şekli vereceğiz şimdi de. Sıramın sonunda 2 tane kalana kadar devam ediyorum. 2 tane sık iğnem kaldı. Onları da buradan azaltma yapıyorum. Bir sıramın başında azaltma yaptım. Bir de sıramın sonunda azaltma yapıyorum. Zincir çektim. Tekrar dönüyorum. Sıramın başı oluyor burası ve buradan tekrar bir azaltma yapıyorum. Gene aynı şekilde sıramın başında ve sonunda azaltmalar yaparak örmeye devam edeceğim. Şu kısımda 10 tane sık iğne kalana kadar bu başa geldim. Buradan azaltacağım. Sonunda tekrar azaltacağım. Döneceğim, azaltacağım. Yani başında ve sonunda olmak üzere 2 tane azaltma yapacağım. Toplam 7 sıra burası ve burada 10 tane sık iğne kalana kadar devam edeceğim azaltmaya. Evet, azaltmamı yaptım ve ipimi kopardım. Şimdi şu kısmını yapacağız. Şöyle üst üste koyalım. Şöyle baktığınızda bunun içinde şuradan ipimizi takacağız. Bu kısımdan. Yani 6 tane düz öreceğim buradan. Daha sonra ipimi kopartacağım. Evet, 6 sık iğne burayı ördüm. Şimdi ikisini bu şekilde üst üste denk gelecek şekilde, yönleri aynı, birbirlerine bakacak şekilde denk getirip sık iğne yapacağım karşılıklı olarak ve içerisini de elyaf dolduracağım. Köşe kısımlarında 2 ya da 3'er tane sık iğne yapacağım. Köşeleri daha düzgün durabilmesi için. O yüzden yaparken Şu şekilde yönlerini iyi ayarlayın ki arka kısımları kötü durmasın. Bu şekilde böyle buralardan sık iğne yaparak başladığım yere gelene kadar devam edeceğim. Tabi içerisinde elyaf dolduracağım. Evet, bütün etrafını sık iğne ile geçtim ve içerisinde elyaf doldurdum ve bu şekilde iki yapılışını bitirmiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.